Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Skyblock serimizin 14. bölümüyle ve son bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi sizlere olanları anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir değişiklik fark ediyor musunuz?
Ediyoruz ediyoruz, ben geldim.
Yani bir skinimiz değişmiş değil mi? Bir farklılıklar var yani. Hemen isterseniz sizlere göstereyim. Aslında pek bir farklılık görünmüyor ama şöyle basınca abi gördüğünüz gibi haritamız neredeyse yarısı garip gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bir hata yaptım, onu sizlere birazdan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle bir şurada bir bloğumuz var. Bunu ben yapmadım, yani bazı hatalardan zaten bahsedeceğim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar isterseniz diyeceğim ama ne bileyim yani biraz garip olacak. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın kesinlikle. Sizlere bahsedeyim. Bugün sabaha doğru biraz nasıl diyeyim yani dalgındım. O yüzden her gün olduğu gibi %temp dosyasını temizlemeye çalışırken yüzde update veya yani oyunların verilerinin sakladığı klasörü silince
Aferin sana akıllı çocuğum.
bütün haritalarımız yani temizlenmiş oldu. Yani GG abi, GG. Bildiğiniz böyle oldu ve şurası falan çıkmış garip garip. Dosyaları kurtardım. Aynen bu şekilde kurtardım ve yarısını haritanın kurtardım ama bu şekilde oldu. Yani hatırlarsanız önceden şu yeri yapmıştık. Yani Skyblock serimizin 5 bölümlük hani bir serimiz yapmıştık. Buraya yapmıştık. Burası da buraya geçmiş yani. Harita öyle bir değişmiş ki. Şurası var. Değişik değişik şeyler olmuş. Kutup ayısı falan buraya gelmiş. Yani biliyorsunuz şuraları falan yapmıştık ama kutup ayısı falan biraz seri geriden başlamış gibi oldu. O yüzden ben de son bölüme gelmeye karar verdim. 1.17'de devam edeceğim yani. 1.16 bize açıkçası şans getirmedi. Bayağı da güzeldi ama en son biliyorsunuz demoyu kaybetmiştik. Çok da üzüldüm aslında ama sonradan dedim zaten pek fazla izlenmiyordu. O yüzden pek fazla sıkıntı etmedim. Haritada şöyle boş görünüyor garip bir şekilde. Şuraya da bütün yaratıklar dolmuş abi. Nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Haritanın yarısı yok, yarısı var. Yani bazı dosyalar silinmiş açıkçası öyle söyleyeyim. Bazı verileri kurtaramadım maalesef. Şu tarafa bakacağım da abi acaba bizim tilki var mı? Onu ben çok merak ediyorum. Benim anlamadığım bir şey daha var. Bizim şey acaba nasıl kayboldu? Skinimiz değişmiş nasıl olduysa onu açıkçası hiç çözemedim. Biraz garip, eski skinimi yeniden alırım da. Yani ne bileyim. Öldük. Evet öldük. Recovery Kit 3'te 1'ini veriyorlar sanırım oyunun. Abi o değil de bayağı üzüldüm ya cidden. Şaka maka. Köpüş beni koru. Köpüş beni koru. Akşam olmuş, bir yatalım dur. Evet arkadaşlar son kere yatıyoruz. Uyuyacağız bu şeyimizde yani haritamızda. Son kere lan. Aha cücük zombi içeri kapattım. Köpeğimi dur kaldırayım da ona saldırsın diyeceğim de köpeği niye kaldıramıyorum? Ana. Aa çok ilginç arkadaşlar, köpek kalkmıyor ya. Aha vurunca kalktı mı? Lan. Oğlum oyunda bug olmuş.
Köpek ayağa kalkmıyor. Arkadaşlar ne olmuş köpeğe? Ayağa kaldıramıyorum. Cidden sağ tıklıyorum. Abi köpek ayağa kalkmıyor. Ne kadar ilginç. Cücük zombi burada kaldı bu arada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Skyblock serimizin de sonuna geldik. Yani baya güzel bir seriydi. Şuralarda göstereyim. Hayvanların yarısı var. Yarısına örümcek falan dolmuş. Çok garip duruyor. Açıkçası ben böyle bir şey görmedim. Çok ilginç duruyor. Hazır hadi isterseniz. Yani şeye geçecektim. Yaratıcı moda geçip düzeltecektim aslında. Serimiz devam etsin diye ama yaratıcı moda geçemiyorum. Çünkü oyun modu değiştiricisi yetkisine sahip değilim. Onu aslında açmıştım ama işte seriler falan birbirlerine girince biraz garipleşti. Burayı da creeper patlattı, yapacak bir şey yok. Artık istediğimiz gibi her şeyi yapabiliriz abi. Her zaman kutup ayısına yumurta fırlatmak istemişimdir.
Benim sana ne zararım var? Etrafı izliyordum.
Lan abi dur dur dur, coştu coştu, bir saniye. Ne yapalım? Kutup ayısı coştu, nasıl geçeceğiz oradan? Hala vuruyor mu? Vuruyor mu? Kutup ayısını ayağa kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni dansımız. Kutup ayısı vs ben. Şöyle yapsam abi. Hadi bakayım. Kutup ayısı geliyor mu? Lan oğlum kafayı sıyırdı. Neyse şuralarda isterseniz arkadaşlar biraz fantezi yaparım ve creeper'larla buraları patlatalım. Evet. Her zaman bunu istemişimdir. Evet. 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 Cücük zombi. Yatağımda ne yapıyorsun? Oğlum her şeyi kullanabilirim lan. Burayı yakacağım. Aleve vereceğim. Sen bir git cücük zombi. Cücük zombi bana vurup duruyorsun. Ayıp değil mi cücük zombi? Ne yapalım? Haritaya bari biraz değişiklikler yapalım da giderken üzülmeyelim. Abi yapacak da gerçi pek bir şey yok. Lan cücük zombi bak. Kafana vururum seni. Kafana vururum. Şöyle yapıp kafana vururum sürekli. İşte bu. İşte bu. Lak. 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 Seninle oyun oynarım böyle. İşte bu. İşte bu. Evet yine öldük. Ama ben ölümsüzüm. Yeniden geldim. Hadi bakayım. Hadi. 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 Oğlum biz demir kazma alıp niye bununla uğraşıyoruz? Şöyle demir kazma alalım. Zaten artık şey yapamayacağız. Bir daha kullanamayacağız. En azından demir kazma şeyimiz olsun. Kılıcımız pardon. Kazma diyorum. Kafam karıştı. Evet arkadaşlar, demir kılıçla iki tane demir kılıcım oldu. Şöyle vurdum, tek attım. Görüyorsunuz. Ne kadar güçlü olduğumu görüyorsunuz arkadaşlar. Abi başka ne yapabiliriz? Kar toplarımız var. Şu demir blok mu yapıyorduk? Dur bakayım. Bir şey deneyeceğim. Demir kapı yapıyormuşuz. Demir blok acaba nasıl yapabiliyorduk? Bir kardan adam yapmak istiyorum. Demir blok. Blok blok blok. Abi çok pahalıymış ya. Bir tane demir bloğumuz var. Bunu da nereye koyalım? Ne yapalım? Acaba köpeğe şöyle vursak ne olur? Lan oğlum ayağa kalk ayağa. Ne yapıyorsun? Oturuyorum bir de. Şuraya koydum, evet. Bu burada artık durur arkadaşlar. Hadi üstünde zıplayalım biraz. Evet arkadaşlar, üstünde biraz zıpladıktan sonra serimizin sonuna geliyoruz. Şöyle hemen bir göstereyim yani görmediğiniz yerler falan varsa diye. Açıkçası biraz mutluyum, biraz da mutsuzum. Yani en azından bazı şeylerimi, haritalarımı iyi ki yedek klasörüne falan bir yerlere kopyalamıştım. O yüzden onları kurtarabiliyorum ama maalesef Skyblock serimizin sonuna geliyoruz. Başka bir Skyblock serilerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.